Geçitlerinde adımınızı attığınız an sürücülerin durması gerekiyor. Hem polis hem de jandarma ekipleri bilinçlendirme amaçlı sürekli denetimler yapıyor. Ancak sürücüler hala geçiş üstünlüğünün yayalarda olduğu gerçeğini unutuyor. Burası şu anda Sarıyer Yeniköy ve yolun karşısına geçmek için dakikalardır bekliyorum ancak hiçbir araç durmadı. Artık geçmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak? İşte görüyorsunuz yine durmadı. Yaya geçidinde olduğum halde durmadı.
Bayağıdır bekliyoruz aslında, arabaların arasından da geçmek hoşumuza gitmiyor. Yaya geçidinde aslında durmaları gerekiyor.
Yayayı bırakın, kırmızı ışıkta bile geçiyorlar. Dinlemiyorlar yani insanları.